Arkadaşlar Hemşire ekranlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni gelen Total Football güncellemesinde bugün arkadaşlar oyuncu yüzlerini inceliyoruz arkadaşlar. Ee, oyuncu yüzlerinin genelinde arkadaşlar bir değişiklik var. Bunları inceleyeceğiz. Elimizdeki oyunculara da bakacağız. E, fakat bu bölümden arkadaşlar bu e, koleksiyonlar bölümünden e, oyuncuları incelemek e, daha iyi oluyor gibi geldi bana. Hocam bir saniye, bu arada sesin bulunduğu noktayı bir değiştirmem lazım. Evet, şuradan bakalım arkadaşlar. E, pozisyonlardan, forvetlerden başlayalım. Forvet pozisyonundaki oyunculardan başlayalım arkadaşlar. Büyük oyunculardan başlayalım. Vinicius Junior arkadaşlar, görüyorsunuz Vinicius'un yüzü baya baya aynısı. Arkadaşlar Rodri zaten aynıydı bu yüz. Hani böyleydi. Hani birebir aynı değil arkadaşlar. Ama Rodri biraz benziyor diye çok elleşmemişler Rodri'yi. Ter Stegen arkadaşlar birebir aynı. Gerçekten birebir aynı yani. Bernardo Silva bence birebir aynı arkadaşlar. Valverde yani benziyor arkadaşlar yani hani daha uzun ve sivri olabilirdi ama mesela Modric arkadaşlar. Modric'in sanırım yüzü güncellendi arkadaşlar ve gerçekten şu an birebir Modric yani bu. Ee, Rodri tekrardan çıktı arkadaşlar. Lautaro Martinez şuradan acaba e, bizim şeyde mi sıkıntı var? Forvet ayarından mı sıkıntı var arkadaşlar? Bir saniye. Şuradan forvet diyelim. Evet, ben buradan manuel bir şekilde girip çıksam daha iyi olacak. Dybala'yı görüyorsunuz arkadaşlar. Birebir aynısı. Lukaku yani gerçekten arkadaşlar bu güncellemeye Lukaku'nun ihtiyacı vardı. Ee, bayağı benzemiş. Gabriel Jesus bayağı bayağı aynı. Dembele arkadaşlar. Dembele'nin yüzü güncel miydi hatırlamıyorum ama benziyor. Osimhen'de bir değişiklik yok. Bu sezon başı gelen yüz güncellemesiyle aynı. Jadon Sancho bayağı benziyor arkadaşlar. Bayağı. Ee, Rodrigo'ya bakalım. Görüyorsunuz Rodrigo'nun da yüzü yapıldı artık arkadaşlar. Jack Grealish. Jack Grealish yapamadılar arkadaşlar ya. Bu olmadı yani. Şimdi eğer oturalım doğru konuşalım. Patrick Schick bayağı benziyor. Olivier Giroud. Arkadaşlar Giroud falan yani aynısı oldu gerçekten. Gakpo'ya bakalım. Şu Gakpo'yu bile yapmışlar arkadaşlar. Raphinha. Raphinha zaten vardı. Darwin Nunez'e de güncellemesi geldi. Malum ben de Nunez var, çok mutlu oldum arkadaşlar. Alvarez. Alvarez de var. Alvarez'in yüzü de benziyor. Mbappe zaten benziyordu. Leva'ya geldi arkadaşlar ve Lewandowski gerçekten yani muazzam bir yüz güncellemesi almış. Muazzam. Ve Karim Benzema'ya bakar mısınız arkadaşlar? Yani muhteşem ya. Yani yapması gereken buydu oyunun. Erling Haaland e, bu kısa saçlı hali vardı zaten. Lionel Messi arkadaşlar. Messi de zaten yüzü vardı. E, başka başka Neymar arkadaşlar bu sezon elimizde yok ama Neymar'ın da yüz güncellemesi var. Ve neden olmadığını bilmiyorum. Sürekli soruyorsunuz ama bilmiyorum. Harry Kane birebir aynı. Muhammed Salah ya saçı bu kadar absürt yapmasalar olur ama biraz benziyor yani. Antoine Griezmann arkadaşlar ya Griezmann'ı yüz güncellemesiyle çok benzettiler. Cristiano Ronaldo zaten yüzü iyiydi. Hala aynı duruyor. Başka son arkadaşlar. Son yani bir mühendislik harikası olmuş. Gerçekten bakar mısınız arkadaşlar?
Bazı oyuncuları muhteşem, muazzam, muntazam benzetmişler. Moreno, Gerard Moreno arkadaşlar benziyor bence. Rafael Leao arkadaşlar şu saç olmamış ya. Yani Rafael Leao yüzü yani gözlerin kırmızılığı falan filan benzemiş de kardeşim adam saçını arkadan bağlayacaksınız. Yapmayın, bu olmamış yani. Kvaratskhelia birebir aynı arkadaşlar. Ha, Türk oyuncular da merak ediyorsunuz, onlara da bakacağız. Di Maria aynısı. Dušan Vlahovic arkadaşlar oldukça benziyor. Zaten adam robot gibi. Joao Felix çok benziyor arkadaşlar. Yani aynı hatta. Phil Foden görüyorsunuz arkadaşlar. Phil Foden'la oynamak da daha eğlenceli. Firmino. Arkadaşlar o oyuncuların yüzü oldu mu çok daha eğlenceli oluyor. Ve Riyad Mahrez arkadaşlar. Ee, Zapata. Zapata'nın yüzünü bile yapmışlar ama saç buradakine benzemiyor. Belki güncel saçı budur arkadaşlar. Ansu Fati. Fati'yi görüyorsunuz. Ve Mudryk arkadaşlar. Mudryk'in de yüzü yapılı. Bunlar forvet oyuncuları. Benim elimde olan oyuncular. Ve olmayan oyuncular. Ee, orta sahalara baktığımızda Toni Kroos sadece hoşuma gitmedi. Ya bu ne hocam? Bu e, Alman, e, emekli Alman memuru gibi olmuş. Ya saçları beyazlatsan bu Almancı bir insan olmuş yani. Kroos olmamış. Benzetememişler Kroos'u. Hiç yakıştıramadım. Declan Rice aynısı. Tonali aynısı. Fabinho aynısı ama Kroos niye öyle bilmiyorum. Bellingham zaten gelmişti güncelleme biliyorsunuz, aynısı. Barella arkadaşlar yani birebir aynısı ya. James Maddison görüyorsunuz aynısı arkadaşlar. Llorente arkadaşlar. Llorente'yi çok benzetememişler bir de. Evet, Llorente olmamış. Kai Havertz arkadaşlar. Yani eh işte benzetme. Ronaldinho. Ronaldinho'da güncelleme var mı fark edemedim ama zaten çok benziyor. Thomas Partey arkadaşlar. <laughs> Bence bayağı benzemiş bu arada. Szoboszlai birebir aynısı. Yani abi bazı oyuncular nasıl bu kadar iyi yapabiliyorsunuz ya? Bazı oyuncuları nasıl bu kadar yapamıyorsunuz? Mason Mount bence çok benziyor. Brozovic. <laughs> Lazuşa Brozovic. Mitoma arkadaşlar. Bakın Mitoma'yı da çok benzetmişler. Ee, Camavinga. Abi bu nedir ya? Yani şu Camavinga'nın kartını sevmiyorum. Ama şu tipi kadromda oynatmak isterim ya. Gerçekten güzel olmuş. Ee, De Bruyne arkadaşlar zaten vardı. Casemiro. Arkadaşlar Casemiro'nun o böyle koca koca yanakları var ya böyle etli etli. Onlar falan aynısını yapmışlar yani. Kante arkadaşlar görüyorsunuz tam bir Kante. Zaten boydan da belli ediyor. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes güzel. Bayağı da benziyor. Sadece bir saçmalık var. Şu çene hattında bir bozukluk var arkadaşlar. Çok elleşmemişler anladığım kadarıyla. Nkunku benziyorsun kardeşim. Yani Nkunku da benziyor bence arkadaşlar.
E, Verratti, Verratti arkadaşlar benim yeşil sürümdeki yani çok severek kullandığım bir karttı. Ama sonradan sevmemeye başladım arkadaşlar. <laughs> Hakan Çalhanoğlu milli gurum, gururumuz Hakan arkadaşlar. E, görüyorsunuz zaten aynı yüzü iyiydi. Aynı bırakmışlar. Milinkovic Savic arkadaşlar. Biraz daha yaşlı gözüküyor olduğundan. Saka arkadaşlar aynısı. Vallahi aynısı yani. Adamda Saka'nın yüz hatlarda bir değişik. İlkay Gündoğan arkadaşlar. İlkay Gündoğan görüyorsunuz. Aynısı. Martin Odegaard. Ya çok yakışmadı mı arkadaşlar Martin Odegaard'a? Yani Türkiye forması. Ee, Pedri. Pedri'yi de çok benzetmişler arkadaşlar. Gerçekten. Coman. Ben daha yeni görüyorum. Yeni bakıyorum. Coman da aynısı. Aynısı demekten yoruldum. Jorginho oldukça benziyor. Biraz şeyleri değiştirelim. De Paul. De Paul da arkadaşlar yani fotoğraflara bakarak zaten anlayabilirsiniz. Henderson çok yani iyi olmuş arkadaşlar. Gerçekten McAllister. Ee, burada oyuncular görmüş olduğunuz gibi. Defansa geldik şimdi. Arkadaşlar zaten bu oyuncuları biliyorsunuz. Alexander Arnold falan. Baya benziyor. İşte Cancelo falan benziyor arkadaşlar. Cancelo'da güncelleme var bu arada. Laporte arkadaşlar güncelleme yok ama zaten benziyordu. Koulibaly. Koulibaly arkadaşlar yani benziyor bence. Yani zenci oyuncular çok aman aman e, benzetemeyebiliyorlar arkadaşlar. Ama oldukça ben, yani ellerinden gelince benzetiyorlar. Yani Skriniar mesela bu adam tipik bir adam arkadaşlar. Anladınız bak mesela benziyor yani. Kurt adama benziyor arkadaşlar adam. Benziyor yani bence. Ee, Eşref Hakimi zaten yüzü çok iyiydi. Acuña'yı mesela. Arkadaşlar bu ne ya? Bu bildiğin Acuña yani. <laughs> elli metreden Acuña dersin. Martinez yüzü yapılı mı bunun? Yoksa bu oyuncunun şu anki aktif saç şekli ve yüz hattı böyle mi? Bu oyuncuyu bilmiyorum arkadaşlar Martinez'i. Stones'a bakıyorum şöyle. Yani çok benzetemedim Stones'u. Kyle Walker abi aynısı ya. Gerçekten. Reece James arkadaşlar benziyor. Çok değil. Mendy. Mendy zaten hani yine dediğim gibi bu zenci oyuncular hani çok belli olmayabiliyor. Ama benziyor yine de. Luke Shaw. Abi Luke Shaw şey değil mi ya bizim? Bizim Merih değil mi abi bu? Merih Demiral kartına bu yüzü koy. Vallahi sırıtmaz yani. Kimpembe aynısı arkadaşlar. Şöyle büyük e, defans oyuncuları Van Dijk zaten yüzü iyiydi. Ruben Dias'a bakmış mıydık? E, Cancelo'ya baktık. Robertson'a. Marquinhos arkadaşlar görüyor musunuz şunu? Şunu görüyor musunuz ya? Kardeşim sen nesin be? Kardeşim be. Alaba arkadaşlar. Görüyorsunuz aynı. Aynı yani. Ramos. Abi Ramos nesin be kardeşim be? Carvajal arkadaşlar.
Simon Kjaer, Kjaer artık nasıl söylüyorsanız arkadaşlar. Ya Rabbi sabır, Allah'ım ya Rabbi. Saliba. <laughs> Saliba'nın anlamsız top sakalını arkadaşlar oyuna eklemişler. Bastoni, yani Tomori. Kalecilere geldik şimdi. Ee, kaleciler de elimizdeki kaleciler bunlar. Mesela Onana arkadaşlar benzememiş bence. Szczesny'ye bakalım. Aynısı. Martinez benzememiş. Mendy yani bilemedim. Sommer bence benziyor. Ter Stegen'e bakmıştık. Keylor Navas benziyor. Maignan o da benziyor arkadaşlar. Donnarumma abi Don <laughs> abi benziyor arkadaşlar. Kaleciler benziyor. Ee, başka Courtois zaten yüzü vardı. Arkadaşlar defans oyuncularında Kim Min-jae var mı burada? Kim Min-jae'yi görebiliyor musunuz? Evet arkadaşlar bakın Kim Min-jae e, hatırlarsanız kafa böyle Allahu Teala'ya emanet duruyordu. Hatırlıyor musunuz? Böyle sanki yapma gibiydi. Böyle anlamsız büyük kafası vardı. Şu an çok daha estetik, çok daha güzel duruyor. Abi bunlar benim kadromda olan oyuncular olduğu için ben mutlu oluyorum yani gerçekten. Şimdi geleceğiz arkadaşlar. Takım bölümüne bakacağız. Burada arkadaşlar orada göremediğiniz e, oyunculardan var. Şimdi bunları da gö- göstermek istiyorum arkadaşlar. Ben mesela mesela Isco'ya bakalım. Isco'da bir değişim var mı? Abi ne yapmışsınız Isco'ya babacım be? Arkadaşlar Isco kart Real Madrid olarak güncellenmiş görüyorsunuz. Isco vallahi yemin ediyorum Team Wolf'taki oyunculara benzemiş arkadaşlar. O da tam bir kurt adam olmuş. Jordi Alba var. Jordi Alba'yı görmemiştik. Abi aynısı be birader be. Vallahi billahi gördükçe mutlu oluyorum böyle güncellemeleri ya. Abraham. Abraham'a bakalım. Abraham zaten yüzü bunun benziyordu. Değiştirmemişler. Ee, bizim Türk oyunculara doğru geliyoruz. Böyle bakmaya değer bir oyuncu, merak ettim. Bir oyuncu arkadaşlar. Ee, Ramos'un genç kartında da zaten Ramos'un yüzü vardır mantıken. Şöyle bir ilerleyelim. Hocam ee, Enes Ünal'ın yüzü yapılı mı? Ya üzdün şimdi bak bak şu anda üzüldüm ama ya. Yani gerçekten Enes, Enes'in yüzünü yapmayarak beni üzdün mesela. Neyse. Sıkıntı yok. Biraz daha devam edelim. Türkiye Ligi'nden oyunculara bakalım arkadaşlar. Tadic'e bakalım. Dušan Tadic. Ee, sanki yapmaya çalışmışlar. Tamam mı? Ama olmamış yani. Gibi. Yani ama yapılmaya çalışılmış. Emek görüyorum arkadaşlar orada. Orada bir emek var. Bunu bir dahakine kırmızı seçimle böyle elli saat geçmeyeyim arkadaşlar. Ee, Orkun Kökçü. Orkun gözümden kaçmış. Ya yapma be kardeşim be. Orkun da yüzü yok arkadaşlar. Arda'nın da yüzü yok. Arkadaşlar şimdi bana sorup duruyorsunuz hani ne zaman gelecek falan filan. Ben soruyorum admine, gelecek diyor güncellemeye. Bekliyorum yani açıkçası. Torreira Abi Torreira hala e, Cingen Spalarına benziyor arkadaşlar. Gerçekten e, Torreira'da olmamış yani. Onun yüzünde bir değişiklik yok. Mertens. Mertens'in yüzünü de çok benzetemiyoruz. Bunlarda bir güncelleme yok arkadaşlar benim gördüğüm kadarıyla. E, ama bende Çağlar vardı. Arkadaşlar Çağlar Söyüncü'ye bakalım. Görüyorsunuz Çağlar zaten benziyordu arkadaşlar. Çağlar zaten bayağı benziyordu dediğim gibi. Ee, başka da arkadaşlar mesela Zaha'nın Muslera'ya bakalım. Yani Muslera siyah kart gelsin yorumları da yordu beni arkadaşlar. Yani adamlar otuz yedi yaşındaki bir adamın, tamam mı, siyah kartını getirmezler arkadaşlar. Yani şu an gelmez. Zor yani, söylüyorum ama yani gelmez yani. Yani bu, burada bir olumlu dönüş yok arkadaşlar. Size bunu söyleyeyim. Evet arkadaşlar, Wilfried Zaha'nın yüzü de bu şekilde ve Wilfried Zaha'nın arkadaşlar siyah kartı oyuna e, biliyorsunuz ki dahil oldu arkadaşlar. Onu da nerede görebiliriz? M V P oyuncuları bölümünde miydi? Burada olması lazım arkadaşlar galiba. Ve aşağılara doğru inelim. Burada bir yerde arkadaşlar e, onun da Wilfried Zaha'nın da siyah kartını görebilirsiniz. Bakıyorum. Hocam göreceğim inşallah. Evet arkadaşlar görüyorsunuz Wilfried Zaha'nın e, hocam siyah kartı, M V P kartı bu şekilde arkadaşlar ekrana gelmiş oldu. Arkadaşlar yüz güncellemesi bu şekilde. Benim hoşuma gitti. Siz de fikirlerinizi yorumlarda söyleyin. Bundan sonraki videolarda yine güncelleme incelemeye devam edeceğim arkadaşlar. Fikirlerimi söylemeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.